Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda gündem olan EYT çıkacak mı? EYT çıkacaksa herkesi mi kapsayacak yoksa belirli bir şartları olacak mı sorularına ilişkin Çalışma Bakanlığı'ndan yeni açıklamalar gelmiş durumda. Hürriyet'in haberine göre özellikle EYT'de yaş sınırının olacağı ifade ediliyor. Yaş sınırı ise 48 olaraktan belirleneceği, akabinde ise belirli bir prim gün sayısı şartının da olacağı açıklanıyor. Yapılan açıklamalara göre EYT'den faydalanmak için 48 yaşını doldurulması gerektiği ifade edilirken prim gün sayısının tam net olaraktan belli olmadığı ama belirli bir prim gün sayısının da sağlanmış olması gerekmekte EYT'de. Son yaşanan gelişmelere bakıldığında özellikle siz 48 yaşını doldurursanız ve istenilen prim gün sayısını elde ederseniz emeklilikte yaşa takıldığınız için bu yasa kapsamında bundan faydalanabileceksiniz. Özellikle EYT'den emekli olan bazı vatandaşlarımızın 2500 lira, yani alt taban emekli aylığı olan 2500 liranın üstünde de emekli maaşı alabilmeleri için yeni düzenlemelerin olduğu da ifade ediliyor. Hem 48 yaşını doldurup hem de prim gün sayısını doldurursanız 2500 TL'nin üzerinde de emekli aylığı bağlanabilmesi için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı yeni çalışmaların olduğu, bunun da bu yılın 2022 yılının Haziran ayında tamamlanması olasılık gözükmekte. Yani Haziran ayında tamamlanaraktan Temmuz, Ağustos gibi çoğu insanın Türkiye'de milyonlarca EYT'nin emekli olabileceği ifade ediliyor. İnşallah bu hakkı en yakın zamanda bu EYT'den zor durumda kalan vatandaşlarımız faydalanır diye ummaktayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.